Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde açık ekonomide dengeyi ele alacağız. Grafik yardımıyla bir inceleme yapacağız. Bu dersimizde daha önce öğrendiğimiz yurt içi fiyat doğrusu, uluslararası fiyat doğrusu, üretim olanakları eğrisi ve tüketici kayıtsızlık eğrilerini kullanacağız. Açık ekonomide dengeyi anlatırken yine iki ürün olduğunu, buğday ve kağıt gibi iki ürün olduğunu, yine iki ülke olduğunu ve bu ülkelerin Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri olduğunu kabul edelim diyoruz. Türkiye'nin üretim olanakları eğrisi şekildeki gibidir. Türkiye bu üretim olanakları eğrisine göre buğdayda uzmandır. Çünkü üretim olanakları eğrisi buğday eksenine daha yatıktır. Bu Türkiye'nin bütün üretim faktörlerini, yani bütün kaynaklarını üretime kanalize ettiğinde buğdayı kağıda göre daha fazla ürettiğini bize göstermektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nin üretim olanakları eğrisi ise dikey eksende yer alan kağıt ekseninde daha uzun bir mesafeye sahiptir. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm kaynaklarını üretimde kullandığında kağıdı buğdaya göre daha fazla ürettiğini ve kağıt üretiminde uzman olduğunu göstermektedir. Analizimize devam etmek için tüketici kayıtsızlık eğrilerine ihtiyaç duyarız. Tüketici kayıtsızlık eğrileri o ülkedeki talep yapısını bize göstermektedir. Türkiye'nin tüketici kayıtsızlık eğrilerinin I bir ve I iki şeklinde olduğunu düşünürsek Türkiye'de halkın tercihlerinin kağıttan yana olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü I bir ve I iki tüketici kayıtsızlık eğrileri dikkat edersek kağıt eksenine daha yakındır. Bu da Türkiye'de tercihlerin kağıttan yana olduğunu bize gösterir. Türkiye'de yurt içi dengenin D noktasında olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü mevcut üretim olanakları eğrisiyle ulaşabileceği en yüksek refah düzeyi I bir kayıtsızlık eğrisidir ve bu noktada yurt içi denge vardır diyebiliriz. Üretim olanakları eğrisi bir ülkedeki arz yapısını ifade ederken tüketici kayıtsızlık eğrileri bir ülkedeki talep yapısını ifade etmektedir. Arz ve talep yapısı aslında fiyatı da oluşturacak demektir. D noktasında üretim olanakları eğrisi ve tüketici kayıtsızlık eğrileri birbirine teğet geçerken aynı zamanda yurt içi fiyatında bu noktadan geçmesi gerektiğini söyleyebiliriz. D noktası özetlemek gerekirse e, Türkiye için kapalı ekonomide yurt içi dengeyi göstermektedir. F F fiyat doğrusu dikkat ederseniz buğdayın daha ucuz olduğunu, kağıdın daha pahalı olduğunu ifade etmektedir. Çünkü eğiminden bunu anlıyoruz. Şimdi kapalı bir ekonomide Türkiye'nin D noktasında üretim yapıp aynı zamanda ürettiği miktarları tükettiğini kabul ediyoruz. Çünkü dış ticaret yok diyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'ne geçecek olursak Amerika Birleşik Devletleri'nin tüketici kayıtsızlık eğrileri I bir ve I iki şeklindedir. Amerika'da da tüketici tercihleri buğdaydan yanadır. Bu durum aslında özetlemek gerekirse Türkiye buğday üretiminde uzmandır, tercihleri kağıttan yanadır. Amerika Birleşik Devletleri kağıt üretiminde uzmandır, tercihleri aslında buğdaydan yanadır ki bu dış ticaret için en uygun ortamlardan birisidir. Ülkeler ayrı ayrı ürünlerde uzman ve birbirlerinin ürünlerine olan talebi çok yüksektir diyebiliriz. Amerika için analizimize geri dönersek Amerika Birleşik Devletleri'nin üretim olanakları eğrisi ile tüketici kayıtsızlık eğrisinin birbirine teğet geçtiği D üssü noktasında yurt içi dengesi oluşmaktadır. Arz ve talep koşullarını ifade ettiğini düşünürsek bu eğrilerin aslında buradan bir de yurtiçi fiyat doğrusu geçmektedir ki bunu biz F üssü F üssü fiyat doğrusuyla ifade ediyoruz. F üssü F üssü fiyat doğrusunun eğimi bize Amerika'da kağıdın ucuz olduğunu, buğdayın pahalı olduğunu göstermektedir. D üssü denge noktası, tekrar etmek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nin kapalı ekonomide yurt içi dengesini göstermektedir. Amerika Birleşik Devletleri D üssü noktasında üretir ve ürettiklerini aynı zamanda da tüketir diyebiliriz. Şimdi dış ticaret analizimize devam edecek olursak, Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ticaret yapabilmesi için Türkiye açısından buğdayın daha pahalı olduğu bir fiyata ihtiyaç vardır. F F fiyat doğrusu tekrar etmek gerekirse buğdayın ucuz, kağıdın pahalı olduğu bir fiyat doğrusudur. Türkiye'nin dış ticaret yapması için buğdayın daha pahalı olduğu, kağıda göre daha pahalı olduğu bir fiyata ihtiyacı vardır ki T T fiyat doğrusu, dikkat ederseniz F F fiyat doğrusuna göre daha diktir ve aslında buğdayın uluslararası arenada daha pahalı olduğunu bize göstermektedir. Şimdi yurt içi dengeyi konuşurken D noktasında hem üretim noktası hem de tüketim noktası olduğunu belirtmiştik. Ancak Türkiye uluslararası fiyatın T T gibi olduğunu görünce buğdaydaki uzmanlığını da kullanarak bu e, üründe üretimini artırır.
Ve yeni denge noktası üretim için A noktasında oluşur. A noktası dikkat ederseniz daha fazla buğdayın üretildiği bir noktadır. Tüketici dengesi ise C noktasında oluşur. Dikkat ederseniz uluslararası fiyat C noktasında I iki kayıtsızlık eğrisine teğet geçmektedir ki I iki kayıtsızlık eğrisi I bir kayıtsızlık eğrisinin sağındadır ve daha yüksek refah düzeyini ifade etmektedir. T T fiyat doğrusundan ticaret yapmaya başlayan Türkiye aslında uzmanı olduğu buğdayın üretimini artırmıştır ve bu sayede daha yüksek bir C noktasındaki gibi daha yüksek bir refah düzeyine kavuşmuştur diyebiliriz. Şimdi Türkiye'nin A noktasında üretim dengesi olduğunu, C noktasında tüketim dengesi olduğunu tekrar ettikten sonra Türkiye'nin ne kadar üretim, tüketim ve ihracat ve ithalat yaptığını analiz etmeye devam edelim. Türkiye'nin buğday üretimine bakacak olursak üretim noktası olan A'ya yöneliyoruz. A noktasında Türkiye O S kadar e, buğday üretmektedir. Biz e, telaffuzu kolay olduğu için aslında e, e, sıfır S dememiz gerekiyor da e, telaffuzu kolay olsun diye O olarak ifade ediyoruz. O S kadar buğday ürettiğini görüyoruz. Peki ne kadar tüketiyor dersek şimdi C noktasındaki tüketimine bakıyoruz. C noktasındaki tüketimi O P kadardır Türkiye'nin. Türkiye O S kadar buğday üretip O P kadar tüketiyorsa P S kadar arz fazlası vardır ki bu P S kadar arz fazlasını Amerika Birleşik Devletleri'ne satar, yani ihracatını oluşturmaktadır. Peki Türkiye'nin buğday ithalatı nedir diye bir soru aklımıza gelecek olursa Türkiye buğday ithal etmez çünkü uzmanı olduğu üründür diyebiliriz. Şimdi kağıt için aynı değerlere bakalım. Türkiye ne kadar kağıt üretiyor dersek yine A noktasındaki üretim dengesine bakacağız. A noktasındaki üretim dengesinde Türkiye O L kadar kağıt üretmektedir. Ne kadar kağıt tüketiyor sorusu için C noktasına bakıyoruz. C noktasında Türkiye aslında O R kadar kağıt tüketmektedir. L R kadar bir talep fazlası vardır ki bu talep fazlasını ithalatla giderecektir.
Ne kadar ithalatta bulunur dersek L R kadar ithalatta bulunur diyebiliriz. Türkiye hiç kağıt ihraç etmez çünkü uzmanı olduğu ürün değildir. Zaten talep fazlası da olduğu için bunu ithalatla karşılar diyebiliriz. Peki Türkiye'nin dış ticaret kazancı ne kadardır diye soracak olursak, dış ticaret kazancını gösteren alan Türkiye'nin tüketim noktası olan C ile üretim noktası olan A'yı birleştiren dik üçgenin alanına eşittir diyebiliriz. Bu alanı nasıl hesaplayacağız sorusuna ise şöyle bir yanıt verebiliriz. Türkiye'nin ihracatını, yani bu üçgenin tabanı Türkiye'nin buğday ihracatını göstermektedir. Yüksekliği ise Türkiye'nin kağıt ithalatını göstermektedir. Hatırlayacağınız gibi üçgenin alanı aslında taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Yani C M A üçgeninin alanı kadardır diyoruz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri için analizimize devam edelim. Uluslararası fiyatın T T olduğunu söylemiştik. T T fiyat doğrusuna eş olan T üssü T üssü fiyat doğrusunu Amerika Birleşik Devletleri'nin grafiğine ekliyoruz. Bu fiyat doğrularının eşit olduğunu şöyle ifade ediyoruz. Çünkü T T fiyat doğrusuyla T üssü T üssü fiyat doğrusu birbirine paraleldir ve paralel oldukları için eğimleri de aynıdır diyoruz. T üssü T üssü fiyat doğrusundan Amerika Birleşik Devletleri ticaret yapmak ister. Çünkü F üssü F üssü fiyat doğrusunda kağıt ucuz, çok ucuz, buğday çok pahalıydı ama T üssü T üssü fiyat doğrusuna baktığımızda Amerika için <clears throat> kağıdın daha pahalı olduğu, buğdayın daha ucuz olduğu bir fiyat doğrusudur diyebiliriz. Yine dış ticaret gereği Amerika Birleşik Devletleri uzmanlaşmaya gider. Uzmanlaşma sonucunda daha yüksek bir refah düzeyi elde etmeyi amaçlar ki K noktası böyle bir noktadır. Daha fazla tüketimi gösterir. Çünkü uluslararası fiyat tüketici kayıtsızlık eğrisine K noktasında teğet geçmektedir ve bu tüketici kayıtsızlık eğrisi I iki fayda düzeyini göstermektedir. I iki fayda düzeyi I birin sağında olduğu için daha yüksek bir refah düzeyini ifade eder diyoruz. Üretim dengesi ise N noktasındadır. Çünkü uluslararası fiyat N noktasında üretim olanakları eğrisine teğet geçmektedir. Bu durum şunu gösterir bize. Amerika Birleşik Devletleri N noktasında üretim yapar. Yani eskiye göre daha fazla kağıt üretir ve bu kağıdın bir miktarını satarak karşılığında buğday alır ve K noktasında tüketim dengesine ulaşır ki daha yüksek bir refah düzeyidir diyebiliriz. Amerika için üretim dengesinin N noktasında, tüketim dengesinin K noktasında olduğunu varsayarak şimdi analizimize devam ediyoruz. Şimdi Amerika için üretim tüketim miktarlarını inceleyelim. Amerika ne kadar buğday üretir diye sorduğumuzda Amerika için üretim dengesine bakıyoruz. Üretim dengesi N noktasındaydı. Amerika'nın buğday üretiminin O V kadar olduğunu görebiliyoruz. Peki Amerika Birleşik Devletleri ne kadar buğday tüketiyor dediğimizde K noktasına bakmamız gerekir. Çünkü tüketici dengesi K noktasında oluşmaktadır. K noktası bize Amerika Birleşik Devletleri'nin O E kadar buğday tükettiğini göstermektedir. Dikkat ederseniz V E kadar buğday talep fazlası bulunmaktadır Amerika Birleşik Devletleri'nin ve bu kadar, yani V E kadar buğdayı ithal etmektedir diyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri hiç buğday ihraç etmez çünkü uzmanlık alanı değildir ve talep fazlası vardır. Bunu da ithal ederek karşılar diyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nin uzmanı olduğu kağıda bakalım. Kağıttaki üretimi için üretim dengesi olan N noktasına bakıyoruz. O H miktarında kağıt üretmektedir Amerika Birleşik Devletleri. Kağıt tüketiminin ne kadar olduğuna bakmak için K noktasına yöneliyoruz. Orada da Amerika Birleşik Devletleri'nin kağıt tüketiminin O G kadar olduğunu görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin G H kadar kağıt arz fazlası bulunmaktadır. Bu G H kadar kağıt arz fazlasını aslında Türkiye'ye ihraç eder diyebiliriz. Hiç kağıt ithal etmez çünkü kendi uzmanı olduğu üründür kağıt. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin dış ticaret kazancı ne kadardır diyecek olursak yine aynı tanımlamayı yaparak şunu söylüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin dış ticaret kazancını gösteren alan üretim dengesi olan N noktası ile tüketim dengesi olan K noktasını birleştiren dik üçgenin alanı kadardır diyebiliriz. Bu alan N I K üçgeninin alanıdır. Peki nasıl hesaplayacağımız konusuna gelirsek, bu üçgenin tabanı aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin buğday ithalatını gösterir. Yüksekliği ise kağıt ihracatını gösterir. Bir üçgenin alanını hesaplarken de taban çarpı yükseklik bölü iki formülünü kullandığımızı tekrar hatırlatalım diyoruz. Arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bu videoların size faydalı olduğunu düşünüyorsanız YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın ve videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz. Hepinize iyi günler.